Hastane otoparkında yangın paniği. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde otoparkta park halinde bulunan iki araç çıkan yangının ardından kullanılamaz hale geldi. Siverek Devlet Hastanesi otoparkında park halindeki bir otomobilde çıkan yangın kısa sürede büyüdü. Alev topuna dönen otomobildeki yangın hemen yanında park halindeki bir başka otomobile sıçradı. Yangını fark eden çevredekiler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale etti. Yangın yaklaşık bir saatlik çalışmanın ardından söndürülürken araçlar kullanılamaz hale geldi. Yangınla ilgili inceleme sürüyor.